Merhaba canlar. Bugün kavurma yapıyoruz. Etleri kuşbaşı şeklinde doğrayalım. Önceden ısıttığımız kızgın tavaya kuşbaşı doğradığımız etleri aktaralım. Bu aşamada ocağın en yüksek ısıda olmasına dikkat edelim. Et suyunu bıraktıktan sonra ocağın ısısını en düşük ısıya getirin. Tencerenin kapağını kapatın. Et suyunu çekene kadar tencerenin kapağını hiç açmayın. Yemeğin pişme süresi ocağınızın ısı ayarına göre değişiklik gösterebilir. Eti birinci saatten sonra kontrollü pişirin. Et suyunu çekince tencerenin kapağını açabilirsiniz. Eti kontrol ediyorum. Henüz yağını eklemeden bile et yumuşacık olmuş. iki yüz gram tereyağı ekleyelim. bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. üç çay kaşığı tuz ekleyelim. Etin yağ oranına göre yağ miktarını eksiltip fazlalaştırabilirsiniz. Yağ ve tuz ekledikten sonra et daha da yumuşak hale geldi. Tencerenin kapağını kapatıp yemeği beş dakika daha pişiriyoruz. Yemek servise hazır. Hazırladığım içeriği sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Afiyet şifa olsun.